Merhaba yine arkadaşlar. Kod veriyorum. Başlayalım hadi. Erkek yaptım çünkü erkek kodu vereceğim yani erkekler. Şimdi hemen şuraya basıyoruz işte buraya. Ben geçen sefer de göstermiştim izlediyseniz. Şimdi yazmaya başlıyorum. Arkadaşlar yazdım. Ah, nasıl olmadı ya? Durun. Şimdi yanlış mı yazdım? He. Ya nasıl olmaz ya? Neyse biz başka bir şeyle yapalım arkadaşlar. Şimdi yaşıyorum hemen. Arkadaşlar iki sekiz. Şimdi bakın o saat. Hemen yazmamış bekleyin. Bakalım hemen. Bakalım bakalım. Durun yüz alayım ben. Şimdi bu alta inin. Alta. Hmm, in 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 in. Burada bir yüz var. Ona basıyorsunuz. İşte böyle oldu arkadaşlar. Şimdi hemen yazıyorum. Arkadaşlar. dört, dört, beş, beş. Erkekler onu yapabilir yani. İşte alt. Alt. Bu neden ki üst olmuyor arkadaşlar? Durun bir daha deneyeyim. He, yanlış yazmışım. Pardon. Siz yazmayın.
Devamı da varmış ya. İşte bu kadar. Tabii yürüyüşümüzü unutmayalım. Çok yakışıklı olduk bence. Hmm, bu olur mu? Siz bakın ona. Yorumlarda yazabilirsiniz. Abla şu oldu. Öyle yazabilirsiniz. Yani ben zombi. Bence bu oldu. Bu oldu. Bu oldu. Bu oldu. Bu oldu. Bu oldu. Ve de bu oldu. Şimdi bakayım erkekler aşık olacak mı bana? Kızlar. <laughs> Arkadaşlar bu kadar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Yürüyüşümüz de böyle. Yüzmeyi, yüzmeyi bakın. Yüzme böyle. Bakın böyle gidiyor. Arkadaşlar ben de çok güzel, deneyin lütfen. Görüşürüz. Bu videodan bu kadar bu arada. Çok eğlendik değil mi? Bye bye.